Şimdi size bir şey göstereceğim. Bu ne biliyor musunuz? Güne Bakış birazdan devam ediyor. Merhaba, mutlu günler sayın seyirciler. Günü Bakış'a hoş geldiniz. Ben Hande Aydemir. Saatlerimiz 14'ü gösteriyor. Saatler 17'ye kadar birlikte olacağız. Uzman konuklarımıza bağlanacağız. Muhabir arkadaşlarıma gideceğim. Saatler 14.57'yi gösteriyor. Ben Hande Aydemir. Güne Bakış'ta sizlerle birlikteyiz değerli izleyiciler. Saatler 18'e kadar hemen haberlerle başlayalım. Piyasaların merakla beklediği faiz kararı açıklandı. Merkez Bankası saat başına bir kala birlikteyiz. Ben Hande Aydemir. Saatler 18'e kadar birlikte olacağız. Haberin içinden başlıyor değerli izleyiciler. İlk olarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan küresel inovasyon göstergesi. Merhaba, hoş geldiniz. Haberin içinden saatlerimiz 14'ü gösteriyor. 16'ya kadar. Saatlerimiz 11.58'i gösteriyor sayın seyirciler. Ben Hande Aydemir. Saatler 18.30'a kadar birlikte olacağız tüm gün. Şimdi başlayalım hemen haberlere. Gaziantep'te Emniyet Müdürlüğü'ne ait polis helikopteri kaza kırıma uğradı. Merhaba, mutlu günler sayın seyirciler. Ben Hande Aydemir. Haberin içinden hoş geldiniz. Saatler 13.59'u gösteriyor. 16'ya kadar birlikte olacağız. Başlayalım hemen. İstanbul. Merhaba, mutlu günler sayın seyirciler. Ben Hande Aydemir. 9'dan 12'ye programındasınız. Bu hafta sizlerle. Sayın seyirciler, büyük asrın felaketinin yıl dönümündeyiz. 6 Şubat. Gerçekten dün gibi hatırlıyoruz. Şimdiye kadar neler oldu, neler yapıldı ya da yapılmadı hepsine bakacağız. TV100 ekipleri de bölgelere ayrıldı biliyorsunuz. 11 il bundan etkilendi. 11 farklı nokta. Merhaba, Güne Bakış'a hoş geldiniz sayın seyirciler. Ben Hande Aydemir. Saatlerimiz 14.57'yi gösteriyor. Saatler 18'e kadar birlikte olacağız. Sayın seyirciler, ben Hande Aydemir, TV100 ekranlarındayız. Saatlerimiz 16'yı gösteriyor. 18'e kadar birlikte olacağız. Hemen başlayalım. Cumhurbaşkanı. Merhaba, Güne Bakış'a hoş geldiniz. Saatlerimiz 15'i gösteriyor. Ben Hande Aydemir değerli izleyiciler. Haberde Güne Bakış'la başına bir kala birlikteyiz. Ben Hande Aydemir. Saatler 18'e kadar birlikte olacağız. Haberin içinden başlıyor değerli izleyiciler. İlk olarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan küresel inovasyon
Sizlerle X hesabından yapılmış bir tweet paylaşacağım. Bu bir doktorun sosyal medyadaki son paylaşımı. Bakalım ne diyor? Günaydın dostlar. Dün lanet bir gündü. Ben de çok zarar ettim. Sakarya'da bir saldırgan markette dehşet saçtı. Market çalışanına kurşun yağdırdı. Kimse onu durdurmaya cesaret edemedi. Marketteki korku dolu anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Çakıldı. Altın yükseldi demiştik ya, kriptoda aşağıya seyir gösterdi. Bu olaysa Diyarbakır'da yaşayan bu doktor da bu paylaşımdan sonra bir atış poligonuna gitti ve hayatına son verdi. Kripto dünyasında artık böyle kayıplara çok fazla şahit oluyoruz. Bunları da haber olarak çok sık ekrana getiriyoruz. Güne Bakış'ı izleyenler hatırlayacaktır. Kendileri bu sonsuz kripto kuyusunun
olduğun için söylüyorum. Şemamız bir gelsin.
Elebaşı öldükten sonra bu örgütün başına kim gelecek? Bu parayı kim yönetecek?
Gülen örgütün elebaşı, fakat buradaki esas isim bundan sonra öne çıkacak isim Mustafa Özcan.
Evet. Mustafa Özcan.
Zaten Türk istihbarat birimlerinin bununla ilgili hazırladığı bir rapor var.
Hı hı.
Bu rapor
Konuşmak isterim. Şimdi itirafçılar arası bir mesajlaşma var. Bunlar tapelerden çıkanlar, HTS kayıtlarından. İtirafçı hemşire Hakan Doğukan Taşçı der ki ben bu kalp hastasını sevk etmiyorum, Şeyhmus Hoca'nın üstüne kalacak diyor. İtirafçı hemşire Hasan Basri Gök'te o yaşlı oğlum zaten ne olacak ki dava etsen 5 yıl ölür 5 yılda deniliyor. Sanki hani daha öncesinden böyle bir şey veriyor ne yazık ki. Nurten Hanım çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun efendim.
Kafa karıştıran abi Baran kafa karıştıran bazı paylaşımlarda bulundu. O paylaşımlar bir gelsin üzerine konuşalım. Sonrasında ise sildi çünkü.
Evet.
Neden sildi? Acaba tepki mi aldı? Daha öncesinden ne yapmak istiyor? Çünkü Baran'ın ilk yapmış olduğu paylaşımlar şu şekildeydi. Eğer Narin öldürüldüyse herkes cezasını çeksin. Herkes cezasını bulsun ifadeleri vardı. Narin'le birlikte olan bir fotoğrafı var. Sizi de şöyle alayım biraz. Tamam. Utansın aslanım, senin başın hep böyle dik olacak. Kardeşini paylaşıyor. Bu da kardeşinin fotoğrafı, bir de şarkı var orada. Üçüncü fotoğrafımız gelsin paylaştığı. Dünyaya yeniden gelsem yine senin evladın olmak isterdim canım annem diyor. Annesiyle babası var. Bırak onlar ne diyorsa söylesinler canım annem senin diyor. Hala fotoğrafında da kardeşi Narin'in aslında fotoğrafının olduğunu görüyoruz. Şimdi bu abi Baran kafaları karıştıran bu paylaşımı neden yapmış olabilir, böyle bir paylaşımı ve neden silmiş olabilir? Şimdi olun istiyoruz, VTR'lerde olun istiyoruz, size ihtiyacımız var. Şimdi bu kıymada et yok deniliyor.
Tavuk başlığı.
Çantalar var.
Bu ise kıyma. Aradaki farkı kaç kişi anlayabilir?
Hiç kimse.
Şimdi ben bundan 300 gram alsam ya da ben bundan 1 kilo alsam,
Çok zor. Çok net açıklamışlar zaten.
Evet.
Yan taraftaki, evet, bunda art niyet var.
Şimdi siz yan yana bir bakalım. Biraz daha yaklaş. Kasıtla yapıyor yani kıymayı karıştırıyorsa.
Bazıları da sektöre son derece bilgisiz giriyor. Onu söyleyebilirim. Yani bu taşlığı bunun içine katmanın bir uygunsuzluk olduğu var.
Ne demek olduğunu bilmiyorum. Anlatıyor çünkü arkada ne olduğunu. Devam edelim.
lütfen hazır kıymalardan kaçının. Elbette ki işini doğru yapan insanlar var. Elbette ki herkes böyle yapmıyor. Ama
Birlikte konuşacağız. Şimdi o gece saat saat neler oldu? Biraz daha gelelim. Yurt dışında mı ya da kaçırıldı mı? Kaçırılma ihtimali sizce yüzde kaç? Okudum ben o gece neler olduğunu. Sizce kaçırılma ihtimali var mı?
Tabii memnuniyetle izah edeyim. Şimdi öncelikle Münevver Karabulut'u
Doğru püskürtecek şimdi bu insanları.
Şimdi evet.
Atışlar zaten başladı. 4 gündür durmuyor.
Evet.
Aralıksız.
Şimdi bakın İsrail'e özellikle Hizbullah'ın zannettikleri yer, içeride bulundukları yer belli zaten. İşte buradaki Litani Nehri'nin, değil mi efendim? Şurası Litani Nehri'nin şöyle gider. Bu Litani Nehri aslında ta Osmanlı'nın
Son kaç? Havalandırman da çok güzelmiş.
Şimdi
Yoksa 2006'nın tekrarını mı yaşar?
Tabii ki 2006 biliyorsunuz. 2006'da Hizbullah kazandı.
Geçelim.
Değil mi? Bunu herkes... Bakın şunu söylemeye çalışıyorum. Hemen şurada burayı vurdu bakın. Eylat. Şurayı Süveyş kanalı burada tabii gösterim buraya kadar normal.
Evet.
Benim bahsettiğim buradan Hayfa limanına çıkacak olan Ben Gurion kanalı.
Programın ismi değişti. Haberin içinde.
Yani bu konuda Alanlar Birliği stratejisi dediğimiz bir strateji.
16 ile 18 arası bilgi.
Voleyimiz var. Gelsin. Ahmet Özer neden gözaltına alındı? Örgütsel dokümanlar deniliyor. KCK dokümanları Kuzey Irak Kandil bölgesindeki yöneticilere ulaştırıldı. Dinleme ve takip sonucu bu dokümanlar ele geçirildi. İkinci madde edildi. Örgüt bağlantılı kişilerle sürekli temas halinde olduğu belirlendi. 694 farklı örgüt mensubuyla temas kurduğu tespit edildi iletişim kayıtlarında. Sonrasında mali hareketler var. Örgütle ilişkili hesap hareketleri ortaya çıktı. Yaklaşık 10 yıllık süreçte mali akış örgütlerle bağlantı var, söylemler var. Bakalım tahminlere. 2025 anketleri yapıldı değerli izleyiciler. Biz de 3'e ayırdık. Dedik ki yıllık enflasyon tahminleri yüzde olarak veriyoruz. 6 aylık enflasyon tahminleri ve zamlı .180 olarak yansıyor. Piyasa katılımcıları 43.14, 6 aylık enflasyonda 14.76, zamlı taban aylığı 14 düştü. Bakalım bir dünyadaki et tüketimine baktığımızda ülkeler 2017-2018 yıllarına ne kadar tükettiğini söyleyeceğim. Sonrasında ise 2023 ve 2024'de ve yürüyen yollar çoğu kişi için yeni fobilerin kaynağı, hatta kullanılmayan bile var. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır 6 Şubat depremlerinden etkilenen tüm illerde çalışmalarının devam ettiğini belirterek güzel şehirlerin yeniden ayağa kalkması için ekonominin çarklarının hızla... Türk müziğinin güçlü sesi Ebru Yaşar yeni albüm çalışmasında sona geldi. Yaşar albümünü yayınlamadan önce hayranlarına bir sürpriz yaptı. Siyam'la Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremde ağır hasar alan Gaziantep'in Nurdağ ilçesinde inşa edilen ve villaları aratmayan köy evleri 4 Şubat'ta hak Derim aşkım kapışmakla bir başlayalım. Gerçi bunu verdiler ama bir aşkımı bir öğreneyim.
Evet.
Neden aşkım kapışmak bu işin içerisinde?
Tanınan bir isim.
Tanıyoruz, evet.
Tanınan biri, herkes tanıyor, kitaplarda okunuyor, beğeni de alıyor. Şimdi burada şeylerde, otellerde yapılan o bilgilendirme.
Ama aşkım kapışmak yazar yani, nasıl böyle bir şey?
Şimdi tanınmış yüz, bakanlık yayınladı.
Hı.
Türkiye'nin
.
Şimdi rejiden ne kadar çok korktuğumu söylüyordum Deniz'e. Çok korkutuyorlar beni. Reklama mı gidecekler? Erdoğan'a pas mı atacağım? Özgür Özel'e mi gideceğim? Skype mı var? Habere mi gireceğim? Korkutuyorlar beni. Güne Bakış birazdan devam ediyor.
Kamuoyuyla. Şimdi biz bunu biliyoruz ama aynı zamanda sen şimdi bize diyorsun ki işte Smart Trade Coin ile ilgili bir operasyon gerçekleşti.
Hı hı.
Şimdi insanlar nereden bilecek bu işin doğru olup olmadığını, yanlış olup olmadığını? Yani operasyon yapılıyor. Belki aşkım kapışmak, evet Sibergöz operasyonunda kaçamadı. Şimdi Ankara'da bakalım nasıl bir süreç olacak.
Hı hı. Sorunlar var bildiğimiz, işte isim vermeyelim. Onların üzerinden kendiniz alıp satıyorsunuz. Yani ben diyorsun ki bugün altcoin'lerden şunu alacağım diyorsun. Alıyorsun, işlemini kendin yapıyorsun. Ama burada öyle değil.
Burada nasıl?
Burada sisteme giriyorsun. Sistem senin adına yatırım yapıyor. Coin alıp coin satıyor. Yani buradaki yatırımcı işte çok kolay çünkü niye?
Ama insanları buna inandırmak çok kolay. Bunu söylemek istiyorum.
Buradan şu var, risk, sıfır risk diye bir söylemleri var. Bunların bu piyasaya çıkarken sıfır risk ve yüksek kazanç. Az önce bahsettim ya, insanlar hep bu çokluğa gidip şikayetçi olmaları gerekiyor.
Savcılığa gidecekler. Peki. Devrim, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol katıldığın için. Haberle devam ediyorum. Şimdi aylık olarak belirlenen doğalgaz ücretleri Haziran'da da zam görmedi. BOTAŞ tarifede değişikliğe gitmedi. Dağıtım şirketlerine 1000 metreküp doğalgaz yine 4080 liradan da satılacak. Bir bakalım. Aydemir hazırladı bize buna nüfus büyüklüğüne. İstanbul değerli izleyiciler. Buradaki önemli kısım aslında İstanbul ama ben bir haritayı anlatayım. İllere göre nüfus büyüklüğü, artış hızı. Yine aynı şekilde buradaki renk dağılımında aynı şekilde verebiliriz. Peki o nasıldı? Hemen ona da bak. Fenomenleri konuşmaya devam edeceğiz. Sosyal medya fenomeni Dilan Polat'la eşi Engin Polat'ın da bize. Devrim, öncelikli olarak teşekkür ediyorum katıldığın için haberin içinden programına.
İyi yayınlar.
Şimdi bir bana şunu anlatır mısın ya, bu kara para kimin?
Bu kara para
Engin'in mi?
aslında iddianamede şöyle bir sistem kurmuşlar.
Engin nereden almış bu parayı?
Aslında iddianamede bunu örgütsel olarak bu kara paranın yasa dışı bahisten geldiğini anlatmış savcı bey.
Hı.
Değerlendirilen sözde itibarlı kişiler arasında seçildiği. Şimdi paravan şirketler var. Yani burada aslında bir iddianamenin de şeyi de bu. Bu kara para
Evet, iddianamede yer alan örgüt şeması. Engin Polat ilk başta ama bunun da bir üstü var. Dilan Polat, Sezgin Polat.
tabii bir hesap. Şimdi ilginç ama Ahmet Gün bütün şirketlerinin muhasebecisi bahsediliyor. Tespit edilenler.
Evet.
Şirketlerine zaten El konulmuştu. Yaklaşık 9 aydır da tutuklular. Ekim'de operasyon yapılmıştı. 9 ay sonra iddianame Asliye cezada mı ağır cezada mı böyle bir usul tartışmasına gidildi ama Asliye cezada karar kılındı. Asliye cezada da yargılanacaklar.
Evet. Bir de kız kardeşi vardı. Kız kardeşi burada ne yapıyor?
O da örgüt. Onun üzerine de şirket var.
Ama şimdi dışarıda.
Şimdi dışarıda muhtemelen zaten bununla ilgili ifade.
Kürşat Polat, Sezgin Polat.
Kürşat Polat'ı Engin'in kardeşi.
Evet.
Zaten Sezgin Polat da babası. Aile şirketi zaten savcılık şöyle bir durum var Hande.
Hı hı.
Şimdi bunların örgütlü suç olabilmesi için aile şirketi, biz örgüt değiliz, biz bir aileyiz imajı vermeye çalışmışlar. Bunu savcı yaptığı çalışmalarda aslında bunun bir aile şirketinden ziyade kara para akla temin ettikleri araçlar vardı. Onlar da el konmuşlardı. Şimdi burada işte şirketlerin önemini söyledik. Burada şirketler gerçekten de bu iş için kullanıldı. Aslında tasfiye alanındaki yani kapatılmış bir şirket üzere olan
X hesabına. Şimdi Polatlara istenen ceza belli oldu. Sahte fatura düzenleme ve deniliyor. %63,6 çıkıyor birinci el konut satışında. Bakalım adaylarımıza bakalım, ismi geçenler kimlermiş? Mesut Pezeşkiyan eski Sağlık Bakanı iki kez veto edildi. Bu şekilde adaylar ama daha 5 gün var dolayısıyla. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bu ne biliyor musunuz? Peynir. Bu insanlar da koşuyor. İngilizler yine bir kalıp peynir peşinde kafalarını gözlerini yardılar. Evde tek başına filmini çekilen ev. Belli bir yaşın üstündeki seyirciler için unutulmaz filmler arasında aslında Evde Tek Başına. İşte o filmin çekildiği ev, daha doğrusu lüks malikane satışa sunuldu. Kevin isimli çocuğun hırsızlara tek başına karşı koyduğu o binayı almak isteyenler. Evet, Özgür Özel'in konuşmalarını aktardık değerli izleyiciler. Ahmet Özer hakkında bazı açıklamaları oldu. Esenyurt Belediye
Derneği var. İyi bir çalışma da yapıyor. Ya fiyat olacak kardeşim. Nereye giriyorsan gir.
Kesinlikle.
Fiyatı görmen lazım. Bir de fiyatı da aldatma yapıyorlar. Örneğin yarım kilo, yarım kilo.
Gramaj.
<laughs> Domates 30 lira yazıyor. Sonra bakıyorsun yarım kilosu 30 liraymış.
Yemeği içmeyi çok sevdiği için Çetin.
Yeme içmeyi hepimiz severiz de. Yani bütün halkımızın sağlıklı beslenmesini sağlamamız lazım.
Kırmızı etin kilosu ne kadar? Kırmızı etin kilosu ne kadar oldu Çetin Bey? Tabii.
Bu da siyasetin görevidir.
Şimdi haberin içinden bitti. Fakat yarın saatler 16'yı gösterdiğinde tekrar karşınızda olacağız değerli izleyiciler. Fakat bir uyarım geldi ki devam ediyorum. Bir haberim daha var. Kamala Harris başkan adayı olarak ortaya çıktı. Demokratların kampanyasına para yağmaya başladı. Harris sadece bir haftada 200 milyon dolar toplamıştı. Ünlüler de bağış kervanına katıldı. O para sürekli. Topal bizlerle birlikteydi değerli izleyiciler. Şimdi haberle devam. İstanbul'da Selami Salman yaz kış demeden yıllardır her sabah.
Evet.
Hanım köylü olmak, yani eşinin sözünden çıkmamak çoğu zaman işe yarıyor. Bunun en net örneği Amerika'dan geldi. Eşinin ısrarı üstüne 5 dolarlık meyve suyunu değiştirmeye giden adam tam 315 milyon dolar kazandı. Tekirdağ'da yaşayan çılgın davulcu sınırları zorlamaya devam ediyor. Denizin dibinde havada paraşütle ve kayakla davul çalma performanslarıyla bilinen Ahmet Melih Çelik, şimdi de İstanbul Boğazı'nda deniz bisikleti üzerinde bitti. Yarın saatler 16'yı gösterdiğinde tekrar ekran başında olun lütfen. Şimdilik hoşçakalın. Sağlıklı günler. Bizden sonra ise Oya Çebi ana haber bültenini sunacak. Hoşçakalın. Ben artık noktalıyorum sayın seyirciler. Görevi Gökhan Taşkın'a devredeceğim. Ana haberle karşınızda olacak. Fakat yarın saatler 9'u gösterdiğinde tekrar bu ekrandayım. Hoşçakalın, sağlıklı günler. Güne bakışa baktık, bitti. Yarın saatler 14'ü gösterdiğinde tekrar bu ekranda olacağız. Mutlu, sağlıklı günler dilerim. Hoşçakalın. Güne bakışın son haberiydi sayın seyirciler. Yarın saatler 15'i gösterdiğinde yeniden TV100 ekranında olacağız. Bizden ayrılmayın. Sağlıklı günler. Haberin içinden programının son haberiydi değerli izleyiciler. Yarın saatler 16'yı gösterdiğinde tekrar karşınızda olacağız. Fakat TV100'den ayrılmayın. Çünkü Oya Çebi'nin sunumuyla ana haber başlayacak. Hoşçakalın. Çıktı. İşte karın ardında bıraktığı o eşsiz manzaralar. Bu haberin arkasındansa Osman Kenan Çapoğlu gelecek. Bizden ayrılmayın. Hoşçakalın.